Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Söylemek isteyip de söyleyemedikleri, aktaramadıkları, onun yüreğinden, aklından size iletilmesi gereken cümleler ve kelimeler neler? Bunları aktarmak istiyorum sizlere. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz. Güzelce niyetimi alıp desteleri oluşturacağım sizler için. Siz de aklınızdaki kişiye niyetinizi alabilirsiniz. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri almaya ve en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Şöyle güzelce karıştıralım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi valla böyle geldi, alacağım. Bir tane daha alacağız buraya. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Tamamdır. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister?
Evet, desteleri oluşturdum sizin için. Birinci deste ve ikinci deste. Pembe zarf ve mor zarf destesi. Benim de sizin için hazırladığım içerisinde sözcükler var, kelimeler var. Aklınızdaki kişiden size mektup gibi düşünebilirsiniz. İletilmesi gereken mesaj gibi düşünebilirsiniz. Pembe zarf ve mor zarf olarak odaklanıp seçebilirsiniz. Aynı zamanda iki farklı kişi için iki farklı desteden seçim yapabilirsiniz ya da aynı kişi için iki farklı desteği de dinleyebilirsiniz. Tam anlamıyla tercih, karar sizin, seçim sizin. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum izninizle. Birinci deste, yani pembe zarf destemizle başlamak istiyorum. Şöyle ikinci desteğiyle kenara alalım. Tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Birinci desteği seçenler içindeki cümleyi ya da mesajı size açılımın sonunda iletmiş olacağım. Öncelikle bakalım bu kişi size ne söylemek istiyor? Kılıç beşlisi, değnek prensi, imparator, değnek yedilisi, yıldız. Aranızda bir engellenme durumu mu var? Birbirinizi engellediniz mi bu insanla? İşte WhatsApp'tan, Instagram'dan. Özellikle bir de bu insan bir kova burcu olmakla birlikte bir koç burcu da olabilir ve aynı zamanda aslan ve yay burcu da olabilir. Şunları da yerleştirelim. Hepsini tek tek ileteceğim. Şimdi burada bu kişi diyor ki, öncelikle diyor ki egoma yenik düştüğüm için gerçekten kendime kızıyorum. Karşına bu kadar diz çökmemek uğruna seni kaybetmeyi kendime mübah görüyorum. Yani aramızda bir ego savaşı var. İster kabul et, ister kabul etme. Çok güzelsin, çok alımlısın, auran çok yüksek. Bir ortama girdiğinde dikkat çekici olman beni delirtiyor çünkü seni çok fazlasıyla kıskanıyorum. Konuşmak istiyorum, konuşamıyorum. Ben de fake hesaplardan senden haberler almaya çalışıyorum. Ne yapayım? Ben böyle bir insanım. Elim kolum uzun, ulaşabildiğim kadar senin hakkında, hayatın hakkında bilgiler almaya çalışıyorum. Fake hesaplardan sana yazan kişi benim. Fake hesaplardan storylerini ve postlarına bakan benim. Bana bu kadar engel olmasaydın ya da bana bu kadar engel koymasaydın. Hep senin çevren yüzünden, çevredeki arkadaşların, akrabaların yüzünden. Hep beni kötülediler sana, seni manipüle ettiğimi söylediler. Ama aslında öyle değildi. Ben seni korumak istedim, kollarımın altında olmanı istedim. Çok fazlasıyla özgürlüğüne düşkün olman seninle bir ego savaşı başlattı aramızda ve ben de her yol mübahtır diyerek sen mi büyüksün ben mi diyerek gücümü göstermeye çalıştım. Ama buna bile engel oldun. Buna bile katlanamadın diyor. Yani sen bana katlanamıyorsun, sen beni görmek istemiyorsun, duymak istemiyorsun. Halbuki ben seni manipüle etmiyorum, ben seni seviyorum. Sevgine layık olduğumu düşünüyorum diyor bu insan size.
Hayatına başka insanların gireceğini biliyorum ama gururuma yediremiyorum. Egom izin vermiyor. Ben de fake hesaplardan biri var mı yok mu bunu soruyorum sana. Ya da sevgilinmiş gibi seni rahatsız ediyorum, rahatsızlık veriyorum ya da sana rahatsızlık veren kişi benim şeklinde bir cümlesi olabilir size karşı. Baskıcı tarafım beni senden uzaklaştırdı, fazla üstüme geliyorsun. Sevgi dahil. Evet, senin sevgine layık bir insandım ama çevredeki insanların söylemlerinden kaynaklı gelip gidip bana onu yapma, işte neden çevrim içisin, neden o insanlarla görüşmeye devam ediyorsun gibi. Yani benim özgürlüğümü kısıtlayabilecek baskıcı olan sen, aslında bu sen değildin diyor. Çevrendeki insanlar seni bu şekle getirdi. Kendinde hata bulmadığının farkında mısınız söylemlerinde? Yani kendinde hata görmüyor. Hep çevreniz, siz, engel oluşlarınız. Bunlara çok fazlasıyla aslında kafaya takan bir enerjide. O yüzden hani fazla üstüme geliyorsun diyor. Hani beni bunaltıyorsun diyor aslında. Beni bunalttın ve o yüzden senden uzaklaştım diyor. Aslında uzaklaşmadı. Yeni başlangıçlar, yeni sayfalar oluşturmak isteyebileceği bir düşüncesinin olduğunu ifade edebiliyor ama egosu izin vermiyor şu anda. İstersen başkasını al hayatına. Yine de egom izin vermiyor ki seninle iletişim sağlayayım. Geliyorum ben. Gel geç. Gel. Hiç kavuşamayacak olmamız sana olan sevgimi değiştirmez, senden vazgeçmemi de gerektirmez. Ben senden vazgeçmedim ki. Sen benim senden vazgeçmemi benden bekliyorsun asıl. Baksana tavırlarına. Kavuşamayacak olmanızdan bahsediyor ve aynı zamanda size olan duygularından da bahsediyor. Sizi sevdiğini de bahsediyor. Ama egosunun aslında bir şekilde size ulaşmasına ya da bu sevgiyi ulaştırmasına izin vermediğini de söylüyor. İncitmeden, yormadan, ürkütmeden sessizce sev beni. Sevgine ihtiyacım var ama çevremdeki insanların söylemleri, bana iğneleyici dokunuşların, yani iyilik yapıyorsan güzelce yap, seviyorsan güzelce sev, yorma beni, ürkütme, endişe duydurtma bana. Çünkü ben zaten kıskanç bir insanım, aşırı derecede kıskancım. Ve senin de bu kadar güzel olman, kendine bakman beni zaman zaman delirtiyor, yoruyor. O yüzden beni yormadan sev diyor size. Gerçeklikten, gerçek hayattan kopuyorum çünkü sen gerçek olamayacak kadar mucizevi bir şeysin. Sen çok güzelsin. Sen hayalden de ötesin diyor size. Bir yandan iltifat ediyor, bir yandan egosundan bahsediyor, gururundan bahsediyor. Bakalım, çok güzel yani, çelişkili enerjiler var ama gerçekten hani burada enerjisi olarak bir şey var şu an. Bir çekim var, öyle hissediyorum. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Seni çok özlüyorum. Mutsuzum çünkü hayatımda sen yoksun. Çok mutsuzum.
Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Bu maddi sıkıntılar, borçlar vesaire de olabilir. Şimdi bazen gerçekten de bir maddi problemi olabilir bu insanın. Ya da çünkü ben kendisini bir yönetici olarak da görüyorum. Bazı işletmeciler çok borç alıp o şekilde de ödemeler yapabiliyor. Hani bakıldığında evet parası var, dışarıdan bakıldığında o insanın hayatı gayet relax ve kolay ödemeler yapabiliyor, istediğini alabiliyor, giyinebiliyor vesaire gibi ama hani arka planda bir borç alıp şey var, sirkülasyonu var. O yüzden hani bu yüzden de bundan <laughs> bahsediyor olabilir birazcık. Maddi sıkıntıların olduğundan. Ve seninle ilgili ciddi adımlar atmak istiyorum. Çünkü sen beni gerçek hayattan, gerçeklikten koparıyorsun. Hayal gibisin, bana çok iyi gelebileceğini biliyorum. Ve hayallerimi süsleyen ve hayal edemediğim kadar mucizevi bir şey olduğun için seni ciddi adımlar atmak istiyorum. Çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Ama bunu nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Çünkü egom var, fake hesaplar, savaş varsa her yol mübahtır. Kafasında ilerleyen birisi var karşımızda. Zamana ihtiyacım var. Bana birazcık zaman tanı. Zamana ihtiyacım var. Her son senin için harika yeni fırsatlar, yeni bir başlangıçtır. Neden kullanmıyorsun? Neden bana zamanını ve gücünü harcıyorsun? Bunu istemiyorum. Harikasın ama yeterli değil. Kendi yoluna git diyor size. Kendi yoluna bak diyor. Ama bir yandan da bunu derken de bence yüreği sızlıyor. Yani egolu geliyor hep. Hani gururundan hayır seni istemiyorum, tamam git, istemiyorum. Sen zaten beni bıraktın. Seven insan böyle mi yapardı gibi. Hani böyle bir haykırışı var aslında bu yoluna git derken. Yeni enerjiler yayıp hayatınızı yeniden şekillendirmeye başladığınızda partnerinizle olan ilişkiniz de düzelmeye başlar. Hiç olmadığı kadar sizi özlemeye başlar. Pozitif enerji yayın. Kalbinizin sesini dinlediğinizde ve net olduğunuzda istediğiniz her şeyi teker teker hayatınıza çekeceksiniz. Hem gözden geçirmeniz gerektiğine dair bir tavsiye gibi geldi bu mesaj size. Hem de 3. göz, 6. çakra çalışması yapılabilir. Çakra çalışması yaparken kök çakradan itibaren başlarsanız daha sağlıklı bir çalışma elde etmiş olursunuz. Ve ben bu kişinin sizi özlediğini, sizsiz yapamadığını ama çok gurur çalıştırdığını, hani bir tek o mu var ya, bir kadın o mu kaldı, bir adam o mu kaldı diyor ama sizden kopamadığını da görüyorum burada. Ve çevrenizin kalabalık olmasından hoşnutsuz olduğunu ifade ediyor aynı zamanda. Evet, pembe zarfı seçenler, bakalım bu zarftan size ne çıkacak, ne gelecek, merak ediyorum.
Aramızdaki mesafeyi, yaş farkını, kültürel farklılıkları aşamıyorum diyor. Ya belki olgun bir insan ya da aynı zamanda çevresel faktörler, hayatlar, işte aranızdaki güzel, çirkin gibi. Ki ben bunu çok aldım bu arada. Güzel ve Çirkin filmini izleyebilirsiniz. Çizgi filmdir biliyorsunuz ama yetişkinlere özgü bence bir çizgi film. O yüzden bu farklılıkları aşamadığını da dile getiriyor bu insan sizinle alakalı. Eğer yaş farkı vesaire varsa jenerasyon farkını da aşamadığını dile getiriyor pembe desteği seçenler için. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Az önce dedim mi bilmiyorum. Hatırlayamadım tam. Bakalım şuraları toplayalım. Hemen ikinci destemize geçiş yapalım. Merhaba ikinci desteği seçenler, mor zarf destemizi seçenler, tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Zarfın içindeki notu, aklınızdaki kişiden gelen notu açılımın sonrasında okumuş olacağım, sizlere iletmiş olacağım. Şimdi onun size söylemlerine, cümlelerine, söylemek istediklerine bakalım. Kupa üçlüsü, kader çarkı, güç, kılıç kralı ve dünya. Sizinle tamamlandığını ve tamamlanmak için mücadele verebileceğini ve bu yol içerisinde birazcık sizi zorlayabileceğinin farkında olduğunu söylüyor. Çünkü sen benim kaderimsin, çünkü sen benim diğer yarımsın, seninle tamamlanmamız gerekiyor. Yarım kalınamaz, yarım kalınabilecek hiçbir şeyi sevmem, belirsizliği sevmem. En yakın zamanda bazı şeyleri netleştirmek istiyorum. Senin hayallerin, senin isteklerin evet var, buna saygı duymamı bekliyorsun. Ama bazı şeyler benim geleneksel açılma, geleneksel düşünceme, yaşam tarzıma uymuyor. O yüzden seninle bir anlaşma yapmak istiyorum. Evet, hayallerini gerçekleştir. Bu sizin işte çalışma hayatınızla ilgili olabilir. Belki yurt dışına çıkmakla ilgili olabilir. Aynı zamanda eğitim hayatınızla alakalı olabilir. Bir kursa gitmek, yazılmakla ilgili olabilir. Yani belki bir ehliyet almakla ilgili bile olabilir. Yani burada diyor ki hani kadın kadınlığını bilmeli, erkek erkekliğini bilmeli gibi bir fikriyatta bu insan. Bir kadının ondan üstün olmasını, ondan daha fazla maaş almasını, ondan daha güzel, daha kültürlü olmasını yediremeyeceğini aslında ifade ediyor. Bakmayın cool durduğuna, sanki hiç bu taraklarda bezi yokmuş gibi durduğuna. Çok fazlasıyla Sertliğini aslında istemediğini ortaya döktüğünü ifade ediyor. Diyor ki yani bence biz seninle kadersel bir süreçteyiz. Benim hayatıma çok güzel bir şekilde girdin. Bana şans getirdin. Çok da talihli bir insansın. Seninle mutlu olmak çok güzel. Çünkü sürprizlerle dolu bir insansın. Merhametin çok güzel, maneviyatın çok güzel. Yani güçlü de bir insansın. Tatlı dilinle beni dizginleştirebiliyorsun ama artık tatlı diline kanmak istemiyorum. Çünkü tatlı dilinle istediğin her şeyi bana yaptırabiliyorsun. Ben bunun farkına vardım ve buna izin vermeyeceğim diyor bu insan size. Verdiğim acılara dayanıyorsan beni sevdiğin içindir. Bekletmenin korkunç zehri öldürmüyorsa yine beni sevdiğin içindir. Çünkü sen beni seviyorsun. Seni her ne kadar zorlarsam zorlayayım sen beni seviyorsun. O yüzden biz seninle kaderseliz diyor. Sen benim yazgımsın diyor aslında. Seni çok özlüyorum. Keşke bir şeyleri değiştirebilsek. Keşke tekrardan geçmişteki gibi mutlu olabilsek. Mutlu olduğumuz günleri özlüyorum. Yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem. Sen beni ezmeye çalıştın. Sen gücünle, statünle, rolünle, bu hayattaki duruşunla beni ezmeye çalıştın. Ve ben yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem. Hislerim çok kuvvetlidir. Buna asla izin vermem. Yani evet mutlu zamanlar yaşadık, mutlu anılar biriktirdik ama benim üstüme çıkamazsın diyor. Beni ezemezsin diyor ya da beni yetersiz göremezsin. O yüzden bu insan birazcık alınmış da alınganlığı da var sanki size karşı. Araftayım, ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum, hangi yoldayım bilmiyorum. Bu nasıl bir sınav diyor, haykırışla, serzenişle size sesleniyor. Araftayım şarkısını dinleyin bence. Çünkü şu an böyle bir arabesk tarzında bir şey olabilir. Karanlıktayım, sensiz kaldım çaresiz. Sen beni tamamlayan, sen benim dünyama aydınlık getirensin. Ve şu an karanlıktayım ve çaresizim. Yani ne yaptın? Elimi kolumu mu bağladın? Yediremiyorum evet bazı şeyleri, ne yapacağımı da bilmiyorum. Kalamıyorum da gidemiyorum da ama mücadele edeceğim diyor. Mücadelesinden vazgeçmeyeceğini ifade ediyor. Gerekirse sizin fedakarlık yapmanızı bekleyecek belki bazı hususta. Ama bunu sizin gibi tatlı dille değil, keskin ifadelerle yapacağını söylüyor. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Çünkü bu kişiye siz hayallerinizi ve isteklerinizi anlattığınızda bu kişi tamam olur, hallederiz, yaparız, tabii ki sana destek de olurum gibi söylediği yalanlar olmuş. O yalamak gibi aslında bir nevi. O yüzden de yani bunların bu kadar büyüyeceğini ben tahmin edememiştim ya. Belki de geçici bir hevesti seninki diye düşünmüştüm. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum diyor ama aslında her şey yolunda değil, her şeyin yoluna girebileceğine umutlu olduğunu söylüyor. Aklım karışık, kalbim karışık çünkü gerçekten ben senin etkinden çıkamıyorum, aklımdan çıkmıyorsun. Benim hayalim sensin ve seni seviyorum diyor bu kişi. Duygularının olduğunu ifade ediyor. Seni seviyorum.
Oyalama, durgunluk ve dinlenme. Şu anda iyi hissetmiyorum ve dinlenmem gerekiyor. Sadece kendime zaman ayırıyorum. Boş vaktim yok. Gerçekten seninle ilgisi yok ama şu anda kimseden bir şey duymak ve görmek istemiyorum. Kendimi tekrar bulmak zorundayım. Eksikliklerini de tamamlamak isteyebilen bir insan. Bir aslan etkisi alıyorum burada ama kendisi aynı zamanda bir kova, ikizler ve terazi burcu da olabilir. Bu arada siz de aslan burcu olabilirsiniz aynı zamanda ama hani bir kova enerjisi alıyorum aktif olarak kendisinde. Devam edemeyeceğimiz bir noktaya geldiğimizi hissediyorum. Şu an bulunduğumuz durumu değiştiremeyiz veya iyileştiremeyiz. Bu çok sinir bozucu olsa da gerçekle yüzleşmeliyiz. Sağlam bir beraberliğimiz olacağını düşünmüyorum. Çok üzgünüm. Bir yanda böyle söylüyor. Bir yanda da sizi sevdiğini söylüyor. Çünkü aklı gerçekten mantığı mı kalbi mi? Hangisi ağırlık verecek? Yani o yüzden arafta zaten bu insan. Ve gerçekten hani böyle belki siz iyi niyetinizle bir şey yaptınız. Diyelim ki bu insanın borcu vardı ve belki de siz dediniz ki hani kapatalım, sıkıntı çekmesin. Tamamen sallıyorum yani şu an bir örnek olarak hani söylüyorum, olmak zorunda değil anlamanız için. Ya da bir sürpriz yapmak istediniz, belki onun almak istediği bir şey aldınız. Ne yani, ben bunu alamaz mıydım? Ne demek istiyorsun? Benden daha fazla kazandığını mı düşünüyorsun gibi. Eksik bir şeyinin olduğunu farkında ve bunu sizin tamamlamanız onu öfkelendiriyor. Sadece maneviyat anlamında beni tamamla. Ben maddi kısımla uğraşırım diyor. Savaşırım, ben erkeğim diyor, erkek. Erkekliğimi ben bir icra edeyim, bir müsaadenle izin ver gibi bir durumu var çünkü burada aklınızdaki kişinin. Bunun doğru olduğunu savunmuyorum. Sadece onun cümlelerini aktarıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ve dinlenme. Şimdi dinlenmem, düşüncelerimi sıralamam gerekiyor. Sadece günlük yaşamın tüm stresinden kurtulmak istiyorum. Bu yüzden senden çekildim çünkü rahatsız oldum. Sadece senden değil, etrafındaki herkesten. Yani şu an herkese sanki böyle ejderha gibi ateş püskürtmek istiyor bu insan. Lütfen bana neler olduğunu sorma. Sadece yalnız kalmak istiyorum. Beni anla diyor. Yani böyle bir enerjisi var bu kişinin. Evet, mor zarftan bakalım sizin için hangi mesaj gelecek. Yanımda kalsan, hep benimle olsan, söz versek sonsuza dek bir ömrü birlikte geçirsek diyor ve Cem Özkan'dan Olmayacak Bir Hayal şarkısını size armağan ediyor. Olmayacak Bir Hayal. Bu şarkının klibi ve bu şarkı o kadar güzel ki yani gerçekten ne demek istediğini çok da anlatabilecek bir şey.
Sizinle alakalı. Yani çok çok rezone geldi. Şu an tüylerim diken diken oldu hatta. Ve çok da mutlu oldum sizin için. Olmayacak bir hayal dese bile aslında ben sizinle oldurabilmek için kendi içinde mücadele verebilecek bir insan alıyorum. Tabii ki de o klipte böyle egodur vesaire böyle şeyler yok. Hani erkeklik onuru gururu gibi durumlar yok ama izlediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani daha çok aldığım mesaj bu doğrultuda. Umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.